Kripto turunun yeni durağı Ankara'dayız. Şimdi Ankaralılara kripto ile ilgili sorular soracağız. Hadi gelin başlayalım. Kripto paralarla ilgileniyor musunuz?
Evet, ilgileniyorum.
Yatırım yapıyorsunuz değil mi?
Yapıyorum.
Bir kripto para birimi çıkartacaksınız. Bunun ismi ne olurdu?
My Future olabilir belki.
My Future. Wow, süper. Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Kripto ile ilgileniyor musunuz?
Evet.
E, yatırımlarınızı neye yapıyorsunuz peki?
Ee, altcoin'lere.
Sizce Bitcoin şu anda kaç dolar tahmini?
Ee, altmış iki bin dolar.
Elinize yüklü miktarda nakit geçtiğini düşünelim. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani kripto paralara yatırım yapar mıydınız?
Yapardım.
Ee, peki sevdiğiniz coinler var mı?
Ya daha çok sağlam olması için Bitcoin, Ethereum.
Yatırım.
Onlar ağları daha sağlam olduğu için onlara güvendiğim için onlarda işlem açıyorum.
Bitcoin, Ethereum. Sizce Bitcoin konuşabiliyor olsaydı ne söylerdi?
Bitcoin konuşabiliyor olsaydı büyük ihtimal bana güvenin, hiçbir zaman beni bırakmayın derdi.
Evet, Ankara'da sokağın nabzını tuttuk. Kripto ile ilgili sorularımızı sorduk. Bir sonraki durakta görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.